Hoş geldiniz. Bu dersimizde interface ya da Türkçesiyle arayüz kavramından bahsedeceğiz. Arayüzler çoklu kalıtımı desteklemek için kullandığımız yapılar. Normalde Java'da çoklu kalıtım yoktu ama interface'ler sayesinde bunu aslında başarabiliyoruz. Aynı zamanda interface'ler iki sınıf arasındaki haberleşmeyi de sağlarlar. Bir köprü görevi de görürler. Bir sınıf birden fazla arayüzü kalıtabilir ya da bir arayüz de aslında birden fazla arayüzü kalıtabilir yine. Bir interface'ten siz nesne oluşturamazsınız ancak onu uygulayabilirsiniz. Bir interface'in tüm metotları soyuttur. Bu şu anlama geliyor. Önce dönüş tipi yazılır metot yazılırken, sonra adı yazılır, sonra parametresi yazılır. Lakin süslü parantezler açılmaz. Noktalı virgülle kapatılır. Çünkü metodun içinde ne yapılacağı söylenmez interface'in içinde. Interface'in içinde sadece meta bilgi yer alır. Bu metodun ne yapacağıyla ilgili meta bilgi yer alır. İşte dönüş tipi yazar, parametreleri yazar, metodun ismi yazar. Onun içinde ne yapacağını söylemez. Ona karar veren sınıflar olacaktır. İşte sağda bir diyagram görüyorsunuz. Mesela bir sınıf bir sınıfı extend etmiş. Bir sınıfı daha extend edemez. Çünkü bir sınıf ancak bir sınıfı extend edebilirdi. Lakin gördüğünüz gibi bir sınıf iki tane interface'i implement etmiş. Bu mümkündür işte. Bir sınıf birden fazla arayüzü implement edebilir. Bir sınıf bir interface'e kalıtırken biz buna implement diyoruz. Implement ile ifade ediyoruz. Implement yazarak ifade ediyoruz. Bir interface gördüğünüz gibi yine aynı şekilde birden fazla interface'i extend edebilir. Interface interface'i kalıtırken extends oluyor. Bir class interface'i kalıtırken implements oluyor. Interface'ler bunun yanında OOP'un 3 temel ilkesine de güçlü bir destek sağlıyorlar. Inheritance zaten bahsetmiştik. Çoklu kalıtımı sağlıyorlar demiştik. Polimorfizmde de büyük bir faydaları var. Çünkü şu yüzden A interface'i düşünün. O A interface'ini kalıtan sınıflar vardır. Mesela B sınıfı A interface'ini kalıtır. C sınıfı da yine A interface'ini kalıtır. Tamam mı? Şimdi bundan sonra B sınıfı A'yı kalıttığı için, C de A'yı kalıttığı için aslında biz bir arayüze başka nesneler verebiliriz yani. Bir arayüz üzerinde başka nesneler gösterebiliyoruz. Biz buna çok şekillik diyoruz aslında. Çok şekilliğe şu an girmedik ama çok şekilliğe de yani polimorfizme de büyük bir katkı sağlıyor interface'ler. Son olarak da abstraction'a bir güçlü bir destek sağlıyorlar. Çünkü metotları soyuttur aslında. Interface'in amaçlarından birisi de tamamen soyutlamaya ulaşmaktır. Kodda soyutlamaya ulaşmaktır. O yüzden yine abstraction'a da fayda da bulunuyorlar. Şimdi o zaman kod kısmına geçelim. Kurdum. Şimdi geleceğim, burada ben bir arayüz oluşturacağım. Bu arayüzün amacı dosya işlemleri gerçekleştirmek olacak. Dosya açmak, kapamak, dosyaya yazı yazmak ve dosyaya okumak olacak. Dosyadan okumak. Şimdi bir interface oluşturmak için biz interface keyword'ünü kullanıyoruz. Şöyle interface yazıyorum.
Interface yazdıktan sonra arayüzümün adını yazacağım. Arayüzümün adı dosya olacak. Dosya, sonra süslü parantez açacağım. Yani class tanımlamasına benziyor. Tek fark burada interface kullanacağız. Aynı şekilde şöyle de yapabilirsiniz yine. Bir paketin içinde yine bir arayüz oluşturabilirsiniz. Sağ tık yapın paketin üstüne ya da klasörün üstüne, new'e basın, interface'e basın bu sefer. Interface'e bastıktan sonra bakın, interface adını girmeniz gerekecek. Benim arayüzüm yazacağım. Sonra sileceğim bunu. Geçici olarak yapacağım. Yine tekrardan söylüyorum. Ayrı ayrı dosyalarda oluşturmak yine daha iyidir. O yüzden yine bunu tavsiye ediyorum ben. Ama yine dediğim gibi eğitim amaçlı ben yine aynı dosyada oluşturacağım. Çünkü yine aynı sebep. Buraya yine public yapamayacağız bakın. Public yine yasak aynı dosyada. Class'larla aynı sebep yani. Ama şimdi dediğim gibi eğitim amaçlı ben buradakini kullanacağım. Bir dosya açılır, değil mi? O yüzden void aç diye metot kuruyorum. Şimdi öncelikle metot kurarken normal şeyimi kullanıyorum işte. Söz dizimini kullanıyorum. Void aç dedim. Void burada return tipimiz, aç metot ismimiz, parantez ise parametre temsil ediyor. Noktalı virgülle kapatıyorum lakin bu sefer. Hani normalde böyle açıyorduk ya. Bu sefer öyle yok. Çünkü metotlar, interface'in metotları soyuttur. O yüzden sadece böyle bırakıyorsunuz. Sonra void kapak diye açıyorum ve noktalı virgülle sonlandırıyorum. Ondan sonra string oku. Bu da okumayı sağlayacak dosyadan. Ondan sonra void yaz. Bu da gelen yazıyı yazdıracak dosyaya. Tabii ki bunlar sadece sözde. Gerçekten öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi geleceğim ben burada bu dosyayı kalıtacağım. Bunu nasıl yapacağım? Implement yazıyorum o zaman. Implements. Implements keyword'ünü kullanacağım. Implements bir keyword olduğundan yine bir identifier olarak kullanılamayacak. Implements dosya yazıp dosyayı implement edeceğim. Dosyayı implement ettikten sonra artık bu dosyanın özelliklerini kalıtmış olacağım. Lakin siz bir arayüzü kalıtıyorsanız bunun bir bedeli vardır. Bunun tüm metotlarını override etmeniz gerekiyor. Onun için böyle elle yazmak yerine ben size şunu tavsiye ediyorum. IDE'nizin üzerinde bu kırmızı şeyin üstüne gelin, mouse'unuzu kaydırın, sonra add unimplemented methods'a basın. Bastığınızda bu sizin için otomatik olarak üretecektir. Bakın. Hepsini ürettim. Override public void aç, public void kapa. Tüm metotları geldi burada override etti işte. Override bu anlama geliyor. Metotları biz düzenleyeceğiz bu sefer. Bir print edelim. Bu dosya açılıyor yazacağım. Evet, burayı bu dosya açılıyor yazdım. Aynısını bu dosya kapatılıyor yapacağım. Bu dosya kapatılıyor. Aslında daha mantıklı olması açısından şurada bir parametre alsak daha iyi olur. Çünkü dosyanın adını belirtiriz burada, değil mi? Dosya adı diye parametre alsak daha mantıklı olurdu. Şöyle ad bıraksam böyle. Değişken isimleri önemli değil. Buradakiyle buradakinin aynı olmasına gerek yok. Şimdi evet, burada oku metodumuz vardı. Oku metodumuzda okusun, tamam mı? System out println okunuyor. Okuduktan sonra da bir şey döndürsün. Mesela lorem ipsum.
Şimdi burayı da yaz metodu. Yaz da gelsin yazdırsın. Tamam mı? Yazdırılıyor. Yazdırılıyor dedim ve sonra yazdırdığım şeyi gösterdim kullanıcıya. Daha sonra bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki metotların hepsini override etmiş olduk. Şimdi gelin biz bir uygulama nesnesi oluşturalım şurada. Uygulama, uygulama yazıyorum. Eşittir new uygulama. Bu dosyadan bir nesne oldu. Bu sınıftan bir nesne oluşturdum. Bundan sonra bakın buradaki metotları çalıştırabilirim. Aç diyeceğim mesela abc.txt. Tabii ki gerçekte açmayacak. Bunlar sadece örnek. Ondan sonra mesela yaz diyeceğim. Ondan sonra merhaba yazsın buraya. Ondan sonra uygulama oku. Pardon, kapat. Kapat. Bakın gördüğünüz gibi bu dosya açılıyor dedi. Sonra yazdırılıyor. Merhabayı gönderdi. Sonra okunuyor dedi. Ondan sonra da bu dosya kapatılıyor deyip bu dosyayı kapatmış oldum. Pekala. Bu arada siz bunu aynı şekilde bir değişkene kaydedebilirsiniz. Çünkü oku dedik, lorem ipsum geldi. Bunu bir değişkene kaydedebiliriz biz yine. Şöyle. Ondan sonra bu değişkeni print edebiliriz. Çalıştırdığımızda okudu. Ondan sonra okuduğu şey olan lorem ipsum'u döndürdüğü için buradan dönüş tipini bir değişkene kaydettik. Bakın o yüzden bunu bastırdık. Ondan sonra yapmış olduk. Şimdi bir interface bir interface'i nasıl kalıtır? Evet, şu an iki tane interface tanımladım. Biri içilebilir interface'i, içinde iç metodu var. Diğeri de yenilebilir interface'i, içinde de ye metodu var. Basitçe bunlar işte interface'ler. Şimdi gelelim biz bir interface oluşturalım. Bu içilebilir bir şey olsun. İçilebilir şeyleri temsil etsin. Şimdi oluşturmak için bir interface'i kalıtmak için öncelikle bir interface oluşturalım. Ondan sonra adına diyelim ki Cyanur diyelim. Cyanur gelsin, extends yazsın, içilebilir kalıtsın. Şimdi dikkat edin, bir sınıf, bir interface bir interface'i kalıtırken extends keyword'ünü kullanıyoruz. Class'ta da bunu kullanıyorduk. Bir sınıf bir sınıfı kalıtırken extends kullanıyorduk. Aynı şekilde interface interface kalıtırken de extends kullanıyoruz. Lakin tek fark class interface'i kalıtırken o zaman implements'i kullanıyoruz. Ama bir arayüz bir arayüzü kalıtırken extends kullandık. Şimdi Cyanur bundan sonra içilebilirdeki tüm metotlara sahip olacaktır. Yani artık Cyanur içilebilir olduğu için iç metoduna sahip olacaktır. Bunun yanı sıra Cyanur'un bir metodu daha olacak. Zehirle metodu. Çünkü Cyanur insanı zehirler. Ondan sonra bir de bir return type olsun bunun. Boolean olsun. Bu boolean da şey temsil etsin. Bu kişi zehirlendim, zehirlenip öldü mü? Eğer true ise öldü, değilse ölmedi olsun. Şimdi buna nazaran bir de interface, sucuk diye bir interface oluşturayım. Bu da yenilebilir kalıtsın. Şöyle yazayım. Extends yenilebilir. Sucuk interface'de oluştur. Ondan sonra yenilebilir arayüzünü kalıt. Ondan sonra gel burada bir metot oluştur. Bu metodun adı da kızart metodu olsun. Çünkü sucuklar nihayetinde kızartılır.
Yazdık. Bir de bir interface daha oluşturalım. Bu interface'de hem yenilebilsin, hem yenilebilen bir şey olsun, hem de içilebilen bir şey. Ne var? Mesela bir çorba var. Çorbayı hem yiyebilirsiniz teknik olarak hem de içebilirsiniz. Oluşturayım. Interface çorba yazıyorum. Çorba extends içilebilir ve yenilebilir. Şimdi dikkat ederseniz iki tane arayüzü extend edebiliyoruz. Sınıflardaki durum gerçekleşmiyor bakın. Bir tane interface istediği kadar interface'i kalıtabilir. Bu arada merak ediyorsunuz diye söyleyelim. Bir interface'te bir sınıfı kalıtamaz. Bu mümkün değildir. Bu zaten OOP'da aykırıdır. Nesne yönelimli programlamaya aykırıdır. Saçma yani bir tane interface'in bir sınıfı kalıtması. Sonuçta sınıf ondan daha büyük bir şey olduğu için, daha büyük bir küme olduğu için pek mantıklı değil. Sonuçta çorba içilebilir ve yenilebilir bir şey. O yüzden extend etti içilebilir ve yenilebilir arayüzlerine. Bir de ekstra olarak çorbanın bir metodu olsun. O da mesela pişirelim çorbayı. Şimdi gelsin bu sınıf implements çorbayı implement etsin. Bundan sonra çorbadaki tüm metotlara sahip olacaktır bakın. Add unimplemented methods'a basıyorum ve gördüğünüz gibi iç metoduna sahip olduğu ye metoduna ve pişir metoduna. Pişir metodu kendisinden geldi. İç metodu içilebilir arayüzünden geldi. Ye metodu ise bakın yenilebilir arayüzünden geldi. Bu interface'leri bu arada koymanız şarttır. Override etmeniz şarttır. Aksi takdirde hata alırsınız. Bir de bir sınıfta birden çok arayüzü kalıtabilir demiştik ya. Bakın buraya mesela bir de ekstra olarak siyanürü implement etsin. Bakın bir sınıf iki tane arayüzü implement etti. Şimdi geliyorum ben buraya add unimplemented methods'a basıyorum. Ve bakın burada da zehirle metodumuz oluşmuş oldu. Bu şekilde bakın interface'ler birbirlerini kalıtabiliyor ya da o şey class'lar interface'leri bu şekilde kalıtabiliyor. İstediğiniz kadar arayüz kalıtma hakkınız var. Bunda serbestsiniz. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öncelikle Ramazan bayramınızı kutlarım. Özellikle bu mübarek, bu kutsal ayda kutsal şehre yapılan saldırıların bir son bulmasını diliyorum. İnşallah bunlar son bulur. Masum canlar, masum insanlar, masum kadınlar, anneler, babalar katlediliyor ya da evlerinden, yurtlarından ediliyorlar. Bu olaylar gerçekten insanın yüreğini burkuyor. Biz en azından burada onlara manevi destek ve maddi destek veremesek de onlara bir manevi destek verelim. Onlara kucak açalım, yani sanal bir kucak açalım. Onlara sosyal medyadan olsun, yani maddi olursa tabii o da iyi olur. Maddi olursa çok iyi olur. Yani maddi bir destek verelim. Yani onlara sonuçta onların yanında olduğu bilincimizi verelim biz de o insanlara. Umarım yani bu olaylar son bulur. Uzatmadan ben görüşürüz diyeyim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda.